Selam. 22 Eylül 2024 Pazar. Bugün yaklaşık bir saat evvel bir canlı yayın açmıştık ama İstanbul yağmurlu. Herhalde internetten dolayı sesle ilgili sıkıntılar vardı. Arkadaşlarla tam anlaşamayınca yayını tekrarlamak zorunda kaldık. Türkiye'nin EKPSS alanında en yetkin kurumu Koca Kafa EKPSS, Koca Kafa Yayınları, Koca Kafa Online Kursları, Gazi Hoca. Bugünkü yayınımızda yaklaşık olarak 2026 sınavına girecek 70 bin lise orta öğretim adayından 45 bin, 48 bin tanesinin genel görme işitme lise adayları ile ilgili sayısal bilgiler vereceğim. Sınav hazırlıkları ile ilgili bilgiler vereceğim. Bizler Koca Kafa olarak ne yapıyoruz onlarla ilgili bilgiler vereceğim. Ve toplam atama sayısı ne olur? Hangi puanlar atanır? Nedir sıkıntı? Onlarla ilgili değerlendirmeler yapacağım. Şimdi EKPSS sınavında EKPSS'ye giren, 2024'te giren 105 bin kişi. Soru almıyorum bu yayında. Hocam normal KPSS'den 92,5 aldım. Aziz, o sınav sonuç belgeni benimle bir paylaşırsan çok çok sevinirim. Paylaşırsan tebrik de ederim. Elimden geldiği kadar da danışmanlıkta yardımcı olurum. Evet. EKPSS sınavında sınava en çok giren kitle ve atamanın en az olduğu kitle. Genel görme, işitme, lise. Dediğim gibi 2024 sınavını baz aldığımızda 2024 sınavını baz aldığımızda yaklaşık 45 bin kişilik bir kitle. 45 bin kişiye karşılık en iyi ihtimalle 800 kişinin atandığı bir kitleden bahsediyoruz arkadaşlar. Niye? Lise kadrolarının yaklaşık üçte birini Diyanet İşleri Başkanlığı açıyor. Ve Diyanet İşleri Başkanlığı kendi kurumlarına, il ve ilçedeki kurumlarına hizmetli dahi alsa birinci şartı İmam Hatip mezun olmak.
Birinci şart İmam Hatip mezunu olmak. O yüzden de diğer lise mezunları buraya tercih yapamıyor. Yine sınavın içerisinde 13.000 civarında zihinsel lise var. Bunların liseye göre soru kalıpları çok daha kolay, çok daha farklı. Yaklaşık 1500 civarında görme var. Yani karışık bir grup, o grup içerisinde 45.000 kişi ve en iyi ihtimalle atanacak 800 kişi. Biraz evvel arkadaş söyledi, çalışmak. Önceki yıllarda 6 yıl önce, 8 yıl önce 80'li puanlar atanabilirken maalesef 2020'den sonraki süreçte 22, 24'teki süreçte 90'lı puanlar dahi atanırken teknik bölümler hariç sıkıntı çıkarıyor. Ve 2024'te yapılacak ilk atamada da keza puanlar 91'de kalacak gibi. Hizmetli puanları dahi. Ki buradaki kadroların büyük bir kısmı maalesef hizmetli kadroları oluşturuyor. Memurluk kadroları ise üçte birine filan tekabül ediyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Genel görme işitmeden birinci atamada lise olarak atanabilmeniz için ilk 600'lü sıralarda olmanız gerekir. Ha ben memurluk istiyorum diyorsanız da ilk 100, 120'li, 150'li sıralarda olmanız lazım. Tabi siz 150. sıradaysınız. Tercihler açıklandı. 70 tane memur kadrosu var. O zaman siz sadece ben memurları yazarım derseniz 150 sırada 70'i göremezsiniz. Bunu da ifade ediyorum. Şimdi Aziz arkadaşıma beyanına inanmak istiyorum. Ama normal KPSS'den 92,5 alan birinin EKPSS'de işinin olmaması lazım. Normal KPSS'de 92,5 aldıysanız EKPSS'de ilk 10 içerisinde bulunmanız lazım. Bunu da noktalı virgül olarak ifade edeyim. Evet, lise mezunu yaklaşık 70 bin. Önümüzdeki yıl bu sayının 80-85 bin, 75 bin olduğunu kabul etsek. 15 bin İmam Hatip, 15 bin zihinsel olsa 30, 75 bin, 30 bin, 45 bin lise mezunu, atanacak kişi sayısı 800. Bakıldığı zaman ya hocam çok zor değil arkadaşlar, zor. Bu 45 bin genel görme işitmenin zaten kafadan 20 bini, 25 bini bir tane soru çözmeden sınava giriyor. Bir tane soru çözmeden sınava giriyor. Otomatikman 20 binlere düşüyor. Doğru, düzgün, gerçekçi kaynaklarla çalışan 5000 kişi, 4000 kişi. Bakın 45 binlerden bir anda 4000'lere düşüyor sayı. Ve şu andan itibaren çalışmaya başlayıp önüne hedef koyanlardan da bu sayı 2000'lere kadar düşüyor. O yüzden bu işin temel mantığı çalışmak. Temel mantığı kazanmak. Bizler Koca Kafa Yayınları olarak, Koca Kafa Online kurslarımız olarak ne yapıyoruz? Bir kere genel görme işitme lise için. Bu bizim güncel bilgiler kitabımız. Nokta atış soru bankamız. Biz geçen seneki güncel ve genel kültür soruların büyük kısmını burada yakaladık. Bu bizim göz bebeğimizden biri. Genel kültür bir tık kitabımız. İçerisinde matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık 30 soruluk kısmın, EKPSS 30 soruluk kısmının tamamını içeren genel kültür bir tık kitabımız. Mükemmel kitap. Şu anda yeni baskılarda içerisinde eklemeler yaparak çıkaracağız. 3700 nokta atış hap bilgi. 1400 orijinal sınav soru ve cevapları. Son genel tekrar testleri. 30'da 30 tutturan set. Bu bizim genel görme işitme lise için çıkmış sınav soruları. Burada 2022'ye kadar var. 2024'ü ekleyip Ocak 2025'ten sonra tekrar çıkaracağız.
Bunlar bizim genel görme işitme lise için 24'lü deneme setimiz. Gerçi burada 4. setten başlamışız. 4 tane altılı deneme sınavımız var. Bunlar bizim beşli konu anlatımlı, beşli çözümlü soru bankamız. Matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık. Bunlar bizim beşli konu anlatımlı soru bankamız. Matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık. Yani biz diyoruz ki şu andan itibaren lise sınavına genel görmeden hazırlanıp şu yayınlara sahip olup şu yayınları çalıştığınızda sizin ilk 300'lü sıralarda olmamanız için hiçbir neden yok. 60 sorunun 60'ını yakalayan set olsa 70 sorunun 70'ini yakalayacak. Çünkü içerisinde seviye olarak lise seviyesine paralel binlerce soru var. Bununla beraber bizim 1 Ekim 2024 tarihinde başlayacak olan genel görme işitme lise ve 20-24 Nisan 2026 tarihine kadar devam edecek olan online EKPSS gruplarımız hafta içi 5 akşam, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma 7 ile 9.30 arası Zoom üzerinden canlı derslerimizle Türkiye'nin her yerinde online eğitimlerimiz başlıyor. Biz bu gruplarda şu setlerin tamamını öğrenciye veriyoruz ve bu setlerin içerisindeki soruların belki de 3 katı kadar farklı soru çözüyoruz. Lise seviyesinde, genel görme işitme lise seviyesinde. Olayı çok fazla uzatmadan çıkabilecek tüm sınav sorularını anlatıyoruz. Ve bizim öğrencimiz sınava girdiği zaman 60'ta 60 yapabiliyor. Kurslarımız 1 Ekim'de başlıyor. 25 Eylül akşamına kadar genel görme işitme lise olarak online gruplarımıza katılacak her öğrencimizi peşin fiyatımız olan 26.000 lirayı 18.000 lira olarak, kredi kartına taksitli o fiyatımız olan 32.000 lirayı 24.000 lira olarak 8 taksit halinde uyguluyoruz. Emeğinizi ortaya koyun. 2026 sınavı son sınavımız olsun. 2026 Mart'ı ile 2027 Mayıs'ı arasında Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçimlerine girecek. Erken seçim. Bunu herkes artık görüyor. Ve o süreci kullanacak puan 2026 puanı. Hocam benim 2024 puanım var. Yüksek puan. O zaman bu yıla göre yüksek. Bu sınav her iki yılda bir yapılıyor ve her yıl soru çözüm ortalaması Artıyor arkadaşlar. O yüzden de süreci takip edin. Aslında ben bugün ön lisans içinde, lisans içinde açacaktım yayın. Herhalde yarına kalır. Çünkü gerçekten ağır bir grip geçiriyorum. İfade ettiğim olay o. Tüm yayınlarımızı ücretsiz olarak veriyoruz. Ve bizdeki tüm yayınlar birbirinden farklıdır arkadaşlar. Liseler için mavi set. Buradaki konu dağılımları, buradaki soru formatları öğrenciyi genel görme, işitme öğrencisini yormadan en gerçekçi olarak tanımlayan soru kalıpları. Pazartesi günü eğer ön lisans ve lisanslar için yayın açarsam akşamüstü de soru cevap için yayın açacağım. Öğretmenlerinin tamamının Galatasaraylı olduğu bir süreçte ne düşünüyorsun? 12 yıldır şampiyon olmayan bir Fenerbahçe olduğu sürece 12 yıldır yaklaşık olarak 6 veya 7 yıl peş peşe şampiyon olarak bir Galatasaray olduğu sürece ne düşünebilirim? Ben şunu anlamıyorum. Biraz da spor yaparım. Ben şunu anlamıyorum. Milyonlarca lira para harcıyor. Maalesef her yenilgide, gerçi yenilgi değil, bundan sonra hep artık yenilgiye alıştık. Maalesef 7 sülalesine küfür duyuyor. Bu sadece Türkiye'de olur herhalde. İnsanlar işlerini yapamıyorsa kenara çekilecekler. Yeni insanlar gelecekler. Sadece bunu söylüyorum. Galatasaray'ın Türkiye'de başarılı olmasının arkasındaki tek nedeni Galatasaray Lisesi. Bana göre gerçekten sevmem Galatasaray'ı ama Galatasaray Lisesi'nde yetişmiş o kültür var ya, kimse Galatasaray'ı babasının çiftliği olarak görmüyor. Başkan yanlış yaptığı zaman da hemen delegeler başkanın ayağını kaydırıyor. Bizde ise aman ne olur Ali Başkan gitme, sen gidersen bize bu paraları kim verecek diye soruyorlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yine de Galatasaray'ı sevmiyorum.